Ve bu hadis ile bu babı da geçmiş olduk. Sıradaki bab başlığı, Babu kavlillahi Teala, Allah Teala'nın şu sözü, ev yelbisakum şi'an. Yahut sizi biri birinize geçirsin, yani birinizin azabını diğerinize tattırsın. Bu kısa bir bab başlığı. Ne demek istiyor İmam Buhari tam burada? Yani birbirinize düşmekten söz ediyor. Ne demek istiyor? Okuyalım hadisi. Ayet nazil olmuş. Allah üzerinizden azap göndermesi yahut altınızdan azap göndermesi. Bu ifadeleri Resulullah, Ya Rabbi sana sığınırım, üzerimizden de altımızdan da göndereceklerinden. Ayetin devamında yahut ev yelbisakum şi'an, sizi birbirinize düşürmesi ve birinizin acısını diğerinize tattırması. Allah'ın Resulü bu son ikisine bu daha hafif demiş veya daha kolay. İmam Buhari bu hadisi buraya koymuş. Demek istiyor ki biri birimize düşeceğimiz süreçler teorik bazda ilim sahiplerinin birbirlerine düşmesi muhtemel süreçlerdir. Dolayısıyla i'tisam şart. Bil kitab ve sünne. Kitaba ve sünnete i'tisam şart. Eğer burada nizaya düşer, burada yeni şeyler ile kavgaya tutuşur, bu ölçekten öteye uzanır, renkli ve farklı dünyalar kurar isek, o zaman biz birbirimize düşmenin mukabilinde Cenab-ı Hakk'ın azabına düçar oluruz. Birbirimize düştüğümüz süreçleri alimlerin üzerlerine düşen sorumluluğu sahiplenmediği süreçler olarak önümüze kor gibidir. Yani yeri itibariyle bu yorumu yapıyorum diye düşünebilirsiniz.